Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve bugün sizlerle beraber Dani, Frank, Paolo, Marzio, Ryan gibi Brawl Stars'taki çok önemli isimlerin hesaplarını inceleyip puanlayacağız arkadaşlar. Ve bakalım günün sonunda en iyi Brawl Stars hesabı kime ait, bunu da hep beraber göreceğiz. Videoya geçmeden önce serinin ilk bölümünde olduğu gibi bu bölüme de sizlerden en az 3000 like bekliyorum ve kanala abone değilseniz arkadaşlar abone de olmayı unutmayın deyip hemen videoya geçelim. Tabii ki de Dani, Frank gibi isimlerin hesaplarını puanlamadan önce de arkadaşlar dükkanın en sağından içerik ve destek bölümüne ustayı desteklerden yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Aynı zamanda yapmış olduğum çekilişlere de sadece ustayı destekleyerek katılabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca ustayı desteklemek tamamen ücretsiz ve buradan destekleyenlere de kalplerimi gönderiyorum efendim. Ve bu arada arkadaşlar hesabı da şu an 75.000 kupaya çıkarttım. Şöyle güzel bir 3000 like falan gelirse de 80.000'den yakın zamanda yaparız arkadaşlar. Onun da sözünü vererekten artık hesapları incelemeye ve puanlamaya bir başlayalım. Evet, öncelikle Lazer 2 kulübünden başlayacağız arkadaşlar. Lazer 2 kulübünde Dani, Frank ve Marzio bulunmakta ve bu onların orijinal hesapları arkadaşlar. Bunu söyleyerek başlayayım. Ve aynı zamanda 3 ay önce de ben bu Frank'tir, Dani'dir, Marzio'dur gibi isimlerin arkadaşlar hesaplarını incelemiştim ancak aradan dediğim gibi 3 ay geçti ve bakalım 3 ayda hesaplarında nasıl bir gelişim de kaydetmişler. Bu videoda onu da göreceğiz ve aynı zamanda orada yapmadığım bir şeydi. Hesaplarında puanlayacağız ve aralarındaki en iyi hesap hangisinde onu da bugün hep beraber puanlamamızla çözeceğiz arkadaşlar. Sizler de bu arada kendi puanlarınızı da yorumlara yazabilirsiniz. İşte Dani şu kadar puan, atıyorum Frank şu kadar puan, Marzio şu kadar puan diye arkadaşlar. Bu şekilde siz de kendi puanlarınızı mutlaka yorumlara yazın bakalım. Siz kaç puan vereceksiniz bu Brawl Stars yöneticilerine diyelim ve ilk olarak arkadaşlar en altta bulunan Marzio ile başlayacağım. Marzio'ya tıkladığımda en sevdiği karakterin Fang olduğunu görüyorum ve en yüksek kupasının 21.355 olduğunu görüyorum. En yüksek sıralaması aşamalı da arkadaşlar altın 2'ymiş. Şu anki sıralaması tahta 1. 3 3 zaferi 5839 ve tek zaferi 234. Kendisinin bir de 25 tane çift zaferi varmış arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Brawl Pass dışında aldığı herhangi bir ünvan bulunmamakta. Maksimum kazanma serisi de 28'miş arkadaşlar. Yani şu anki durumla bakıldığında gayet vasat gibi duruyor profilden Marzio. Önceki istatistiklerine baktığımda deneyim seviyesi 106'ymış. En yüksek kulüp ligi elmas 3 ve en yüksek takım rütbesi bronz 2 ile en yüksek solo rütbesi de bronz 3'müş arkadaşlar. Bunlar da gayet vasat duruyor aslında bakıldığında Marzio'nun. Sıra geldi savaşçılarına bakmaya arkadaşlar. Savaşçılarında en sevdiği karakter Fang olduğu için ya şimdi şurada özellikle bakacağım arkadaşlar. Atıyorum en sevdiği karakteri Fang yapmış ama Fang'in kupası kaç ve diğerlerinden yüksek mi? Burada çok dikkat edeceğim bu videoda. Ve en sevdiği karakter Fang olduğundan dolayı en yüksek karakteri de sanırım Fang olması lazım mantıken. Şu an 26 rütbede Fang'i. Bakalım daha üst bir rütbesi var mıymış karakterlerinde? Sanırım yok arkadaşlar. Yani evet, Fang en yüksek rütbeli karakteri, en yüksek kupaya çıkarttığı karakteri, zaten en sevdiği karakteri Fang. Diğer karakterlerin de gördüğünüz gibi bayağı kupası düşük ve zaten 78 karakterde 67 karakteri var abi Marzio'nun. Fang'inin sadece en yüksek 26 rütbe, yani 800 kupaya kadar falan çıkartmış arkadaşlar. Marzio'nun profili bu şekildeydi arkadaşlar. Ve Marzio'nun arkadaşlar herhangi bir şöhreti de yok karakterleri max olmadığı için. Bütün bu istatistiklerini ve savaşçılarını göz önüne aldığımda benim Marzio'ya puanım arkadaşlar 10 üzerinden dediğim gibi bütün hepsini puanlayacağım ve 10 üzerinden Marzio'ya maalesef ki 4 vermek zorundayım arkadaşlar.
Evet, sıra geldi Frank'e arkadaşlar. Frank'in bildiğiniz gibi en sevdiği karakter Genie arkadaşlar. Bazıları Frank zannediyor isminden dolayı ama hayır. En sevdiği karakter Genie ve Genie'yi gördüğünüz gibi en sevdiği savaşçı bölümüne koymuş ve kendisine altın kostümü de almış abi. Bence mükemmel bir profil seçimi. Aynı zamanda Genie'nin ustalığını da tamamlamış ve burada elime konuş ünvanını da almış arkadaşlar. Bu da gerçekten efsane ötesi bir olay. Aynı zamanda savaş kartında Brawl Stars'ın birinci yıl dönümünü oynayanların özel olarak alabileceği bir hediye de almış. Bu da güzel arkadaşlar. Onun haricinde şöhreti de gerçekten çok güzel. Güneş şöhreti yani, bu da bayağı sağlam diye düşünüyorum. Ve aynı şekilde aşamalı da en yüksek sıralama olarak arkadaşlar ustalara çıkmış. Bu da muazzam. Şu anki sıralaması gizemli de. En yüksek kupası sadece birazcık bana az geldi. 49.348, 50.000 kupa olsaymış güzel olurmuş. Yani tam anlamıyla mükemmel olurmuş ama şu anlık oradan birazcık kıracağım gibi duruyor. 3 ve 3 zaferi arkadaşlar 16.000 civarı diyebiliriz. Tek zaferi 502 ve çift zaferi 3830. Kendisi çift hesaplaşmayı da olabildiğince oynayan bir oyuncu gibi duruyor arkadaşlar Frank. Ve kazanma serisi bana açıkçası birazcık düşük geldi arkadaşlar. En azından 25-30'lu bir kazanma serisi bekliyordum. Mesela burada Marzio'nun kazanma serisi daha fazlaydı. Burada birazcık puan kıracağım yani. Ama profili genel hatlarıyla bu şekilde arkadaşlar. Önceki istatistiklerinde deneyim seviyesinin 217 olduğunu görüyoruz. Marzio'dan yüksek ve en yüksek kulüp ligi ustalar, bu da çok güzel. En fazla mücadele zaferi 15, bu da güzel. En yüksek takım ve solo rütbesi arkadaşlar gizemli 1'deymiş. Yani idare eder, bu da kötü değil. O yüzden profile baktığımızda Frank'in profili fena durmuyor arkadaşlar. Savaşçılarına bir gelelim. Savaşçılarında abi en yüksek bakalım kiminmiş. Acaba Genie'sini 1000 kupa yaptım. Bu da çok önemli. Şu an karakterlerini görüyoruz arkadaşlar. Hepsi 25 rütbede, 26 rütbede gidip geliyor. Ama ben burada Genie'ye bakmak istiyorum. Genie'yi 28 rütbeye kadar çıkartmış. Bakalım en sevdiği karakter en yüksek rütbesinde mi? Onu da göreceğiz abi. Şu an 28 rütbeyle Genie en yüksek rütbedeki karakteri ki öyle olması lazım. En sevdiği karakter o sonuçta yani. Daha yüksek bir şey oldu görürsem hocam ben anlamam yani. Valla puan kırarım. En sevdiği karakterin rütbesi en yüksek olması lazım bir insanda. Öyle düşünüyorum. Mesela ben de Colt'la Piper en sevdiğim karakterler. Hatta Dynamike. Üçü de 35 rütbe hocam. Ayrım yapmadım. O yüzden öyle olması lazım yani. Hatta zaten Frank'te de öyle gibi duruyor arkadaşlar. Evet, Frank'te de öyle. En sevdiği karakterin rütbesi en yüksek rütbe aynı zamanda. O da Genie arkadaşlar. Genie'nin ünvanını da almış. Yani güzel bir profil. Frank'e bence 10 üzerinden 8 veriyorum arkadaşlar. 8'i hak ettiğini düşünüyorum profilinin ve hesabının arkadaşlar. Tabi siz de dediğim gibi ben Marzio'ya hem de Frank'i kendi puanlarınızı yorumlara yazıp verebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Frank oyun liderimizdi arkadaşlar. O yüzden 8 değil de oyun lideri olmasından dolayı bir de torpil geçelim. 8.5 yapalım ve hemen abi bir diğer topluluk yöneticimiz Dani ile devam edelim. Evet, sıra geldi Dani arkadaşlar. Dani'nin bilindiği üzere zaten herkesin malumu en sevdiği karakter Piper ve Piper'a güzel bir kostümle en sevdiği savaşçı bölümüne Piper'ı koymuş. Aynı zamanda Piper'ın ünvanı olan keskin nişancıyı da almış, profil simgesinde savaş kartını eklemiş. Bu gerçekten güzel bir profil seçimi arkadaşlar diye düşünüyorum. Yine o da Frank gibi güneş şöhretine kadar çıkmış ve Frank'ten fazlası 52.827. Hatta ben Dani ile birazcık içli dışlı olduğum için sürekli sohbet, muhabbet, röportajlarda Dani ile bir araya geldiğim için Onu 52.800'den 53.000'e yuvarlayabilirim diye düşünüyorum. Aynı zamanda profiline de Piper'la alakalı bir şey koymuş. Piper'ın ustalık yolundan bir şey koymuş. Bu da çok güzel, dikkatimi çekti arkadaşlar. Güzel bir profil yani. En yüksek sıralaması gördüğünüz gibi ustalara çıkmış. 3 ve 3 zaferi gerçekten sağlam. 27.000 diyelim hadi o da muhabbetimizden dolayı 27.000 yani. Tek zaferi 788 ve çift zaferi de 4739. Yani çift hesaplaşmayı da Frank gibi kendisi de çok oynuyor. Ama Frank'ten daha iyi. Hem 3 ve 3 hem de çift hesaplaşması. Yani burada da arkadaşlar gerçekten güzel bir profili olduğunu söyleyebilirim Dani'nin. Bu arada Dani'yi merak edenler için arkadaşlar Dani Brezilyalıydı. Onu da söyleyeyim sizlere. Ve önceki istatistiklere deneyim seviyesi Frank'ten daha iyi. Bunu oradan görebiliyoruz şu an. Onun haricinde en fazla mücadele zaferi 15. Aynı Dani ile. En yüksek kulüp ligi de ustalar aynı. Sanırım en yüksek solo ve takım rütbesi Gizemli 2 var bir tane. 26'da maksimum kazanma serisi var. Yani bu Frank'ten daha iyi. Marzio gibi aynı. Birazcık daha beklerdim açıkçası ben Dani'den kazanma serisi olaraktan bir 35-40'larda ama bu da idare eder yani. Kötü değil, güzel bir profil. Ve Dani de arkadaşlar 100 bine kasıyor ve gerçekten sağlam oyuncularla kasıyor. En son 50.000 kupadaydı hatırlayacaksınız 3 ay önceki videoda. Şu an üzerine neredeyse 3000 koymuş ve yakın zamanda 100.000 olursa da Dani şaşırmayın. Çünkü dediğim gibi e-sporcularla kasıyor abi sürekli kupa. Bunu söyleyeyim. Savaşçılarına gelelim. Burası önemli çünkü. Gördüğünüz gibi diğerlerinde hiç 30 rütbe yokken şimdi Dani'ye geldik. Dani'de 30 rütbeler var. Aktif 1000 kupa yaptı. Mendisi bile var. 2 tane 30 rütbesi var. En sevdiği savaşçı Piper 30 rütbe yapmış. Bu gerçekten çok güzel. 3 oldu onunla beraber. Bakalım başka var mı 30 rütbe karakteri veya daha yüksek. 3 tane var şu ana kadar. Başka da sanırım yok gibi duruyor arkadaşlar. Belki vardır. Aşağı bir inelim. Çünkü Dani bayağı oynuyor demek ki oyunu. Belli yani. Bayağı oynuyor ama 3 tane, evet, 1000 kupa karakteri 3 tane var. Yani 30 rütbe, 30 kademe karakteri arkadaşlar. Güzel bir hesap diye düşünüyorum ve Dani'ye abi bütün bunlardan sonra benim puanım, hatta karakterleri de arkadaşlar savaşları da 78'de 78. Frank'in de öyle 78'de 78'de. Frank'ten bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Frank'e 8'den 8.5 oyun lideri olmasından mütevellit kıyak geçtik. Dani'ye de 9 verecektim. Ama dediğim gibi muhabbetimiz de olduğu için Dani ile 9'dan 9.5 veriyorum arkadaşlar. Mükemmele yakın bir profil bence Dani'nin profili abi. O yüzden dediğim gibi 9.5 vereceğim Dani'ye, benim puanım 9.5 abi. Bakalım Dani'yi geçebilecek bir başka isim olacak mı göreceğiz diyelim ve hemen devam edelim. Evet, sıra geldi Paolo'nun hesabını incelemeye arkadaşlar. Paolo'nun kulübüne geldim. Yine kendisi de gerçek Paolo abi bu arada. Diğerlerinde olduğu gibi hepsi gerçek hesaplar. Onu söyleyeyim ve Paolo'nun hesabına girdiğimde arkadaşlar şu an ay şöhretinde olduğunu görüyorum. Ya az kalmış, ay şöhretinden de yükseğe çıkacak. 39.000 en yüksek kupası var. 3 ve 3'ü 11.000. Tek zaferi 183, çift zaferi 2400. En sevdiği savaşçı zaten bilenleriniz vardır arkadaşlar. Jesse'ymiş Paolo'nun da. Ama sanırım Paolo herhangi bir Jesse'nin ustalığını kasmamış ve arkadaşlar. Önceki istatistiklerine tıkladığımda en yüksek takım rütbesi gizemli 2 diyor. En yüksek solo rütbesi de altın 3'müş. Bunlar da birazcık vasat kalmış. Kulüp ligi güzel ustalar. En fazla mücadele 15. Bu da güzel. Yani Jesse'nin profilini de almış arkadaşlar. Hiper şarjlı profilini. Bu da güzel. Güzel bir profil yapmış kendine. 26'da maksimum kazanma serisi var. Bu da güzel ama şu an aşamalıda mesela elmas 1'e kadar yükselebilmiş ve şu anki de tahtada yani o da kötü. Birazcık vasatın altında ama şeyden daha iyi arkadaşlar. Marzio'dan şu an profil anlamında daha iyi gördüm ben Paolo'nun hesabını. Savaşçılarına bir baktığımızda bakalım. Jessie'si kaç rütbe arkadaşlar, onu da merak ediyorum. Evet, 26 rütbe. 26 rütbe başka savaşçısı var mı diye bakalım. Başka karakteri var mı diye bakalım. Bence yoktur ama yoksa iyi olur yani. Güzel bir puan hak edebilir. Marzio'dan en azından daha yüksek olacak kesin, evet. Başka da 26 rütbe olan bir karakteri yokmuş gibi duruyor arkadaşlar. Evet, en sevdiği savaşçıyı, en sevdiği karakteri yani Jessie'yi Paolo abi 26 rütbeye de taşımış arkadaşlar. Ve şu an 600 kupalarda. Şu an aktif olarak da sanırım oynamıyor oyunu. Sanırım şu an Squad Busters'ta meşgul arkadaşlar. Onu da söyleyelim ve Paolo'nun hesabını bu şekilde yorumlamış olalım arkadaşlar. Ve puana gelecek olursam da ben Paolo'ya açıkçası hesabını arkadaşlar Marzio'ya 4 verdiğimiz düşünülürse 5.5'tan 6 vermek istiyorum. Yani 5.5-6 civarlarında 6 verelim ama Paolo da 6'yı hak ediyor bence arkadaşlar. Evet, oyunun içerisinde herhangi bir kulübü olmadığı için arkadaşlar Ryan'ın hesabını Brawlify sitesi üzerinden sizlere göstereceğim. Hesabının ismi Relight arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi 22 RL'de oyuncu ID'siymiş kendisinin. Ve hemen birazcık daha aşağı indiğimde hesabın genel olarak istatistiklerini bir görelim arkadaşlar. En yüksek kupası 20.620'deymiş. 149 levelmiş, kulübü şu an gördüğünüz gibi yok abi. 60 tane karakteri varmış. 6003'ü 3'ü varmış. Solo zaferi 255 ve duo zaferi de 340'mış gördüğünüz üzere. Aşağıda karakterlerini getirdiği kupalar var. Ranklarına bir bakalım arkadaşlar. En yüksek hani kaç ranka kadar çıkartmış. Gördüğünüz gibi burada aslında çok da büyük ranklara çıkartamamış karakterlerini. Yani maksimum 24 ranka kadar çıkartmış. 25 rankı bile yok abi gördüğünüz gibi Ryan'ın. Yani Ryan çok önceden arkadaşlar sanırım Brawl Stars'ı bıraktı burada kulüp kupalarından da kulübünün olmamasından da vesaire bunu anlayabilirsiniz. Hani herhangi bir şöhreti, aşamalı da kastığı bir rankı falan filan hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Hiçbir istatistik yok yani bununla alakalı. O yüzden de maalesef ki arkadaşlar Marzio'dan bile düşük bir not vermemiz gerekiyor. Ryan'a şu an gördüğünüz üzere hiçbir şey yok çünkü abi Ryan'ın. Oyunu aktif olarak da oynamadığı da çok belli. O yüzden kendisine Marzio'dan bile düşük bir puan vereceğim. 10 üzerinden de 2 abi maalesef Ryan'a vereceğim ama dediğim gibi Ryan oynasaydı çok daha iyi bir yerde olurdu hesabı. Ancak şu anlık oynamadığı için de bıraktığı için arkadaşlar tüm genel buradaki istatistikler hakkında konuşuyorsak 10 üzerinden adaletli olmak gerekiyorsa 2 vermek gerekiyor. Ryan'a da abi Marzio'dan bile düşük aldı oynamadığı için arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ve arkadaşlar bu puanlar neticesinde günün kazananı
Let's get ready to brawl! In the red corner, we have the new
Evet, günün kazananı Dani'yi ben de tebrik ediyorum arkadaşlar buradan ve videoda buraya kadar da umarım da videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sizlerin Dani'ye, Frank'e, Ryan'a, Paola'ya ve Marzio'ya puanlarınız kaç, yani onların hesaplarına puanlarınız kaç, yorumlara mutlaka sizlerin de puanlarını merak ediyorum. Bekliyorum, o yüzden bu tarz videolarına devam için bu videoyu sizlerden en az 3000 like bekliyorum. Bir önceki seride olduğu gibi ve kanala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı mutlaka unutmazsınız. Destek verilerinde dükkanına insanlar ustada yaparsanız gerçekten çok bombastik ve mutlu olurum diyerekten bir videonun daha sonuna geliyorum arkadaşlar. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.